Böyle bir ahlaksızlık beklenmez. Böyle bir inançsızlık beklenmez. Böyle bir e, dine karşıtlık e, beklenmez. Bir Ramazan ayında milletin bu konudaki duygularına ve düşüncelerine, inancına saldırı beklenmez. Ya beklenmez yani. Bunu, bunu da öyle söylemek gerekir. Ama e, biz birçok şeyin hakkından geldik. Bunun da hakkından geliriz. Buluruz yani. Buluruz. E, onu o caminin dibinde de ezanı dinletiriz inşallah. <laughs>
<laughs> İnşallah temennimiz odur.
Böyle bir ahlaksızlık beklenmez. Böyle bir inançsızlık beklenmez. Böyle bir e, dine karşıtlık e, beklenmez. Bir Ramazan ayında milletin bu konudaki duygularına ve düşüncelerine, inancına saldırı beklenmez. Ya beklenmez yani. Bunu, bunu da öyle söylemek gerekir. Ama e, biz birçok şeyin hakkından geldik. Bunun da hakkından geliriz. Buluruz yani. Buluruz. E, onu o caminin dibinde de ezanı dinletiriz inşallah. <laughs>
<laughs> İnşallah temennimiz odur.